Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
TAKLİTÇİLER.
Şu dağınıklığa bakın. Yapacak bir sürü iş var. Hadi bakalım, kepçeleme zamanı. Homur!
Annemden beni temizlikten muaf tuttuğuna dair bir not var.
Harika. Bunu da diğer sahte notların yanına koyacağım. Al bakalım, yerleri paspaslama zamanı.
Hmm, yumuşacık görünüyor. Tamamdır Gumur, oldu bil.
Bravo. İşte böyle Homur. Sıradaki.
Hareketimi gördün mü?
Gördüm Vızır. Harikaydı. Şimdi de sana görevin için gerekli malzemeyi vereyim. A Homur, o bir yastık değil. Homur! Homur!
Tamam tamam, yapıyorum.
Şu kamyonetler ne kadar şanslı. Çapçapı bir tek onların kullanabilmesi hiç de adil değil.
Haklısın. Bazen keşke kamyonet olsaydım diyorum. Böylece çap çaptan istediğim kadar peynir alabilirdim. Düt düt. Biraz daha peynir lütfen çap çap.
Doğru ya. Mıngır, sen koca göbekli bir dahisin. Beni takip et. Kamyon oluyoruz.
Çok yavaşsın Inga. Biraz daha yavaş olmalısın Vızır. Şimdi biraz geri gidin. Biraz daha geriye.
Ha?
Aa, hadi ama müziği hissedin ve ritme uyun. Homur dostum, senin de çalıştığını göremedik.
Hıh, çalıştığımı görememişmiş.
Hadi bakalım, yola çıkıyoruz.
Neden ben arkada olmak zorundayım?
Hadi ama bas gaza!
Ha? Niye durduk?
Geri git, geri git.
Bip, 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 bip.
Bu sesi yapmak zorunda değilsin. Bas gaza! Benim tüylü toz alıcımı gören oldu mu? Sadece bir saniyeliğine elimden bırakmıştım. Niye göz kırpıyorsunuz siz? Ha, şimdi anladım. Demek fırçamı sen sakladın patak... A Bu da kim? Hiçbir şey göremiyorum.
Keşke ben de aynı şeyi diyebilseydim. Kulaklarımdan çok sıkıldım.
Selam.
Aa, şey, e, selam.
Neler oluyor?
Kapa çeneni.
Arka tarafında bir arıza mı var?
Hem de nasıl bir arıza? Biraz sakin olamaz mısın?
Ha, sen yeni olmalısın.
Ee, e, şey, e, evet. Çok yeni. Şüphelenmenize gerek yok. Biz, e, ben, ben yeni bir kamyonum.
Bip bip.
Bip bip mi? Havalı isimmiş.
Pekala Bip Bip. Sanırım etrafı düzenlemeye dünden razısın. Bu taraftan.
E, şey ben... E, of.
Çok iyisin Bip Bip. Sanırım kendi paspasına sahip olma zamanın geldi. Şimdi gidip sana bir paspas getireyim.
Bu bizim için mükemmel bir fırsat.
Haklısın Bip Bip. Gumurdan saklanıp biraz kestirmek için mükemmel bir fırsat. Hadi bu taraftan. Ya bir şey diyeyim mi? <laughs> Senin de kestirmeyi sevmene ben çok sevindim.
İşte paspaslar. Seç beğen al. Hey, a, Bip Bip nereye gittin?
İşte yastıklar. <laughs> Seç beğen al. Bu benim sabah şekerlemem. İstersen sen de...
İşte bu çapçapa gitmek için harika bir fırsat.
Vay! Oldukça hızlısın Bip Bip. Yarışa var mısın? Yarışmaya bayılırım. Bütün odayı bir kez baştan başa.
Ne? Yarış mı?
Başka çaremiz yok. Yarışacağız.
Üç, iki, bir, başla!
Vay canına! Bip Bip ön tekerleri havada gidebiliyor.
Vay vay vay. Bip bip güç şekerlemesi yapmış olmalı.
Evet! Hala en hızlı benim.
Vay canına. Dostum harikaydın.
Bu kadar hızlı olduğunu tahmin etmemiştim dostum.
Beni gerçekten zorladın Bip Bip.
Ah şu çocuk, ah bizim olduğumuzu anlamasa bari. Ah!
Oyuncak odasını tepeden görmek istediğine bahse girerim. Yanılıyor muyum Bip Bip?
Ah! Ah! Sıkı tutun! Ah! Ah!
Kuş bakışı manzara güzel mi?
Ah! Sıkı tutun! Ah! Düşmeyelim! Ay!
İnişe geçiyoruz. Kemerlerinizi bağlayın.
Ah!
Pekala. Bahse girerim bunun ardından...
Partiye hazırsındır.
Bırak ben kullanayım. İşte bu kadar mıngır. Enfes. Bekle bizi kaşar peyniri. Biz geliyoruz.
Hayır, önce cheddar isterim.
Kaşar çıkacak.
Önce cheddar.
Üzgünüm, bugün kaşar yiyoruz.
Cheddar.
Kaşar!
Cheddar.
Kaşar!
Cheddar.
Kaşar!
Cheddar.
Kaşar dedim sana! Kaşar!
Cheddar!
Kaşar! Ah, <laughs> merhaba ufaklık. Kaç! Kaç, kaç, kaç!
Kaç, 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 kaç! Kaçalım, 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 kaçalım! Aa!
Ah, hayır! Bip Bip'e ne olmuş böyle?
Böyle bir şeyi daha önce bir belgeselde görmüştüm. O bir kelebek kamyon olmalı. Kozasından çıkmış ve uçmuş.
Yine gel Bip Bip.
Yine, gel Bip Bip.
Seni seviyoruz Bip Bip.
Seni seviyoruz Bip Bip.